Kliniğe uğradım. Çocuklara beni idare edin demişsin. Ben de bir bakayım dedim.
İyi yaptın Deniz.
Aile Hanım nasıl?
Eh, biraz uyuyacağım dedi içeride.
Hmm. Nusret?
Bilmem, bozuk bana. Aramız kötü anlayacağın.
Ben de Aliye'yi aradım bugün.
E nasılmış?
Bilmem, Sinan çıktı telefona. Yeter abi, sağ ol.
Ne olacak bizim bu halimiz Deniz? İkimizi de kovacaklar hastaneden sonunda söyleyeyim.
Bize iş mi yok abi? Havada kaparlar ikimiz de.
İnşallah Nusret'tir.
İnşallah abi.
Ne güzel sürpriz bu böyle Aliyeciğim. İyisin inşallah.
Aman ne bileyim dayı. Aa, sen de mi buradasın Deniz?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. E, ne yapıyorsunuz böyle iki kafadar burada?
Hiç. Hiç. Efkar dağıtıyoruz.
Benimkini de dağıtır mısınız?
İnşallah başına dert açmamışımdır. Sabah aramışsın ama ben vizitteydim.
Arda aramıştı seni.
Arda mı?
Hmm, seni çok özlemiş.
Ben de onu çok özledim. Nasıl, iyi mi?
İyi. Bir gün getiririm sana, hasret giderirsiniz.
Sana da bir tane kahve getireyim.
Hmm, olur.
Sen nasılsın peki?
İyi olmam lazım çocuklarım için.
Çocuklar.
İnsan anne olunca ömrünün bir kısmını çocukları için gözden çıkarıyor.
Ne kadar bir kısmını?
Bir önemi var mı?
Yok. Tarih yok. Bir ümit, bir söz, hiçbir şey yok.
Ee, ne var peki?
Arkadaşlık.
Nasıl arkadaşlık ya?
Basbaya, arkadaşlık neyse o.
Ama sen ona aşıksın abi, olur mu öyle şey?
Olacak abi, mecburen. Ömrümün bir kısmı çocuklarıma ait diyor. Bir kısmı. Ne kadarı belli değil. Belki bir ay, belki bir yıl, belki bin yıl.
Tamamen bitirsen daha iyi değil mi Deniz? Yani sevdiğin halde arkadaş kalmak, ne bileyim, çok zor ya.
Ben geldim.
Hoş geldin. Ne onlar?
Hamburger getirdim. Deniz'le ben nöbetçiyiz bu gece. Yemekhane yemeği yemeyelim dedim.
Nöbetçi mi? Ben nöbetçi değilim ki.
Ama listede adım vardı.
Ha, dünkü liste o. Dün nöbetçiydim ben.
Ya.
Olsun ya. Hamburgerle nöbetin ne ilgisi var değil mi? Hadi yiyelim.
Ben yiyemem abi. Benim Melih'le randevum var. Size afiyet olsun. Hadi bay.
Güle güle.
Güle güle. Çok acıkmışım ya, farkında değildim. İyi ki getirdin Nur, sağ ol.
Afiyet olsun.
Deniz, şu arkadaşın vardı ya Aliye. Eşiyle barışmış diye duydum. Nasıl, iyi mi?
Niye soruyorsun?
Hiç merak ettim. Neyse. Boş ver. Boş boğazlık ettim yine. Ben seni unutamıyorum Deniz.
Nur yapma ya.
Her gece kendime söz veriyorum. Artık Deniz'le arkadaş olacağım diye. Ama olmuyor.